Herkesin hayatında bir dönüm noktası vardır. İşte o noktada olduğunuzu hissettiğiniz anda adımınızı çok daha cesur atmanız gerekiyor. Beni hayallerime ulaştıracak tek şeyin cesaret olduğunu anlamıştım. İşte benim dönüm noktam da bu oldu. Ben Ömer Yahya Birinci, Trabzon'da yaşıyorum. Makine mühendisiyim. Bir çocuğum var. Makine mühendisi unvanımla birlikte Trabzon'da bir firmada çalışıyordum. 2018 yılında iş arkadaşımla birlikte kendi işimizi yapabileceğimizi düşünerek Efor Mühendisliği kurduk. O dönemde ekonomik göstergeler çok iyi görünmüyordu. Bu hususta da bize çok telkinde bulunanlar olmuştu. Bu dönemde dükkan açılır mı, riskli olaylara girilir mi gibisinden telkinde bulunanlar olmuştu. Bizim bu konuda kendimize inancımız tamdı ve bu inancımız doğrultusunda yolumuza devam ettik. İlk zamanlar bir kamyonet alarak işe başladık. Kamyonetle birlikte nakliye işlerimizi, keşif ve montaj işlerimizi yürütmeye çalıştık. Mali olarak çok kuvvetli değildik. Mali açıdan kendimizi kuvvetlendirmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalıştık ve bunu başardık. Bu şekilde büyümeye odaklandık. Artık Trabzon için, hatta Karadeniz bölgesi için söyleyeyim, ısıtma ve soğutma sektöründe sektörün en inovatif ve kaliteli ürünlerini sunmaya çalışan, satışını ve montajını yapmak için elinden geleni yapan bir firma olarak devam ediyor. Sektörün değişeceğini Rusya-Ukrayna savaşından sonra insanların doğal gaza ulaşımı konusunda sorun yaşayacağını gördükleri için yavaş yavaş yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneldiğini, elektrikle birlikte ısınma ve soğuma ihtiyaçlarını gidermek istediklerini katıldığımız çeşitli organizasyonlarda, fuarlarda hep bunun üzerine eğinildiğini gördük. Bunun akabinde geleceğin ısı pompası ve klima sistemlerinde olduğunu gördük. Akabinde klima sistemleri bayiliği için uluslararası bir firmaya başvuru yaptık. Başvurumuz kabul gördü ama bunun için yeni bir firma kurmamız gerekiyordu. Yeni firmamızı kurduk. Efor Isıtma LTD ŞTİ olarak yolumuza devam edecektik. Bu uluslararası firmada çalışma koşulları arasında teminat mektubu da vardı. Yeni kurulan firmalar için teminat mektubu bankalar açısından zorlu bir süreçti. Akbank bu konuda bizim önümüzü açtı. Şube müdürümüz bize güvenerek, eski firmamızda kefil göstererek bize teminat mektubu alabilmemizi sağladı. Bize inanan insanların olması bize bu konuda sürekli cesaret veriyor. Arkadan itici bir güç oluyor. İşe başladığımız ilk günden itibaren bize inanan, bize bu konuda destek veren, işimizi büyütmemizi sağlayan Akbank'a teşekkür ederiz.